Koyunları saymayı bırakıp inekleri saymaya başlayın. Özellikle de İsviçre kırsalındaysanız. İsviçre'nin birçok köyünde inek nüfusu insan nüfusunu geçmiş durumda. Uri, Graubünden, Obwalden, Nidwalden ve Bern gibi yerlerde inekler sayılamayacak kadar çok. Mesela Mayen'de sadece doksan kişiye karşılık iki yüz yetmişten fazla inek var. Trient'te yaklaşık yüz kırk kişiye iki yüz elli inek düşüyor ve Safien iki yüz doksan kişilik nüfusuna rağmen üç yüz elli ineğe sahip. Bu kadar çok inek neden var diye soruyorsunuzdur, değil mi? İsviçre ekonomisi büyük ölçüde tarıma, özellikle de süt üretimine dayanıyor. Ülke genelinde yaklaşık bir nokta dört milyon inekle Emmental ve Gruyère gibi ünlü peynirlerinin bu kadar bol olması hiç de şaşırtıcı değil. Süt, peynir ve et üretimi bu küçük kasabaların geçim kaynağı. Yani bir dahaki sefere bir dilim İsviçre peyniri yerken şunu unutmayın. Bu peynir İsviçre'nin güzel kırsalında insanlardan daha kalabalık olan ineklerden birinden geliyor olabilir. Kim bilebilirdi ki inekler bu kadar baskın olabilir?